Günaydın. Haftanın ortasında bir güne daha uyandık ve bugünün kartını çekmek istedim. İsrafil'den dokuzlu çıktı. Bir dilek tut diyor bize. Hayaller gerçek oluyor ve neşeli bir döneme giriyorsun diyor. Evet, bugünün bir güzel yönü var. Çok güzel bir enerjisi var. Bugün gerçekten içinizden dilekler tutarak güne başlayın ve ondan sonra da günü doya doya yaşayın diyorum. Yanında olmaktan mutlu olduğunuz, onunla vakit geçirirken neşe dolduğunuz kişilerle randevulaşın diyorum. Bugün onlarla geçirin. İyi ki hayatımdasın deyin. Varlığının size mutluluk verdiğini söyleyin. Ufak tefek eğlenceler yaratın kendinize. Yapmış olduğunuz hiçbir şeyin aslında bir hata olmadığını ve düzeltilebilir şeyler olduğunu hissettirin. Kahveyi mi taşırıyorsunuz? Gülün geçin. <laughs> Patronunuza yanlış bir mail mi attınız? Nasıl olsa düzeltebilirsiniz. Onda da kendinize kıs kıs gülün. Araba kullanırken trafikte açın sesini müziğin sonuna kadar oynayın. <laughs> Yani yapacak bir şey yok, nasıl olsa trafik sıkışık. Kendinize ufak tefek eğlenceler yaratın. Yolda yürürken gördüğünüz boş salıncağı kaçırmayın mesela. Üstüne binip sallanın. Bugünü böyle neşeyle doldurun. Kendiniz için özellikle kendinizin de bir mutluluk kaynağı olduğunu sakın unutmayın. Bu içten gelen enerjinizi dolu dolu hayatınıza yansıtmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu bir mıknatıs gibi diğer güzellikleri, madde ve mana dünyasındaki bütün bolluğu, bereketi size çekecek. Bugünü böyle geçirdiğinizde emin olun ki yarın bambaşka bir ben olarak doğacaksınız. Bunu gerçekten size canı gönülden söylüyorum. Çocukları mutlu edin, yaşlıları hatırlayın. Bugünü böyle geçirin. Çok güzel bir enerjisi var. Lütfen kaçırmayın. Ve teğet geçmeyin. Hayatınıza bereketi çekmek için bu fırsatı sakın ha sakın teğet geçmeyin. Mutlulukla, eğlenceyle, hatırla <laughs> insanları anımsadığınızı ve sevdiğinizi bir şekilde ifade ederek geçireceğiniz bir gün olsun. Ayrıca hepimiz için de neşeli ve güzel bir gün diliyorum. Aşk ile geçsin, ne diyeyim ben Tuğbay Domaç. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca Instagram ve Facebook'ta da Tuğbay'ın Tarot Dünyası'nda sizlerleyim. Olumlama cümlelerim devam ediyor. Bu çalışmaya katılmanızı da tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.